Biz bugün dörtte mahkemede olurken sizlerin hepinizi bir kez daha teşekkür ederken Saraçhane'ye Ekrem Başkan'ın yanına yolluyoruz. Bugün burada olan arkadaşlarımızı ve bütün İstanbulluları mahkeme başladığı saatten itibaren Ekrem Başkanımız Saraçhane'de bekliyor değerli yol arkadaşlarım. Biz de burada milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, ilçe başkanlarımızla davanın kararı çıkar çıkmaz sizlerin yanına geleceğiz. Hep buradayız, hep adaletin yanındayız ve genel başkanımızın sürekli ifade ettiği için bu ülkeye seksen beş milyon adına yeniden adaleti hep birlikte getireceğiz değerli dostlarım. Hepinizi kocaman kucaklıyorum. İnancınıza, desteğinize, mücadelemize sağlık diyorum. Hepimize kolay gelsin. Sağ olun.